Şimdi
Bir şey söyleyebilir miyim?
tabii söyleyebilirsin.
Şey, bizim Cemal Erkaş diye öğretmenimiz var.
Evet.
Ben ona buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bu canlı yayına koyamadılar onu. Valiler izin vermemişler. Onların kalıplarına tüküreyim. Orada oturuyorlar sıcak yerde. Benim öğretmenimden ne istediler?
Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. <laughs> Dur. Dur, dur. Dur. Sinir var, sinir. Büyük sinir var, büyük sinir var. Gizem'de, Gizem'i bırakırsam vallahi dümdüz gidiyor. Vallahi büyük sinir var Gizem'de. Hiç. Peki, ee, sömestr tatilindesiniz şu anda.
Evet.
Sömestr tatilinde nereye gideceksiniz? Var mı? Tatil yaptınız mı hiç?
Hayır, yapmadık.
Tatil yapmadınız. Gidecek misiniz tatile?
Hayır.
Ben gitmeyeceğim.
Sen zaten gitmezsin benim tahminim. Evet. Tatile de kardeşin var mı senin?
Var.
Kaç kardeşsiniz?
Biz altı kardeşiz.
Altı kardeşsiniz maşallah. Sen kaç kardeşsin?
Üç kardeşiz.
Üç kardeşsiniz. Peki. Ben sizde bir şey gördüm. Sizin ikna yeteneğiniz çok kuvvetli. Yani sohbet ederken de bütün sınıfı bir anda hoca bile alkışlattı yani öğretmeniniz. Alkışlayın dedi yani bayağı. Ee, şu anda mesela buradaki ablalar, abiler şu anda bizi dinlemiyor olsalar, Beyaz Şov'u seyretmiyor olsalar ne dersin onlara Havva, Beyaz Şov'u seyretmeleri için nasıl ikna etmeye çalışırsın onları?
Bu
Sana söylemiyorum, senin tarzını öğrendim. Evet. Birazdan sana soracağım, birazdan, evet. Ne dersin abiler, ablalar?
abiler ablalar bu programı izleyin çünkü bu programda be, e, Beyaz amca var. E,
Beyaz amca. Beyaz amcaya benim alışmam lazım. Yavaş yavaş alışmam lazım. Evet. Beyaz amca var. Beyaz amca var. Ve hala izlemiyorlar. Hala izlemiyorlar. Biraz onlara bir şey söyle ya.
benim tavsiyem bu programı izleyin çünkü e, Beyaz amca olunca çok komik oluyor program.
Evet, sen, siz izleyebiliyor musunuz benim programımı o saatte?
Ben izliyorum, yatmıyorum.
Evet. İsyankar ya bu valla. Vallahi isyankar yani hiç. Harika. Sen sınıf başkanı olmak istiyor musun ileride?
İstiyorum.
Ama Havva şu anda sınıf başkanı.
Ama Havva olmasın. Sadece şaka yaptım. Çünkü Havva buraya emekleriyle geldi. Ben onun emeğini alırsam, kendi üzerime çekersem böyle olmaz. Havva çok üzülür. Gel gel gel.